Sana söyledim. Bundan kimseye bahsetme dedim. Sen de söylemeyeceğine söz vermiştin. Şimdi ne oldu?
Anisha lütfen izin ver bunu kendi yöntemlerimle halledeyim.
Sürpriz! Bak kimi getirdim abi. Sürprizi nasıl buldun abi?
İnanılmaz. Merhaba Akşu.
Merhaba abi.
Sürprizimi beğendin mi abi? Bak sen mesaj atıp buraya gelmemi isteyince ben de sana sürpriz yapmak istedim. Akshara'yı getirdim. Biliyorum şu anda ağzın kulaklarında ama belli etmemeye çalışıyorsun değil mi? Ha? Neyse konu ne? Beni buraya neden çağırdığını söyle ki bir an önce gideyim ve size rahatsızlık vermeyeyim, olur mu?
Aslında hastaneyle ilgili bir şey. Daha doğrusu annem seninle konuşmamı istemişti. Şu yeni tedavi kampı hakkındaki bir şey. Biraz otur anlatayım.
Tamam.
Abi, buraya seni görmek istediğim için geldim ama sen meşgulsün. Hem benim de bir terapim var. En iyisi ben gideyim. Biliyorum, bir şey var. Bu her neyse bana ne doğruyu söyleyebiliyorsun ne de yalan.
Beni anladığını biliyorum. Teşekkür ederim.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Abi, ne oldu?
Bu kız tamamen delirmiş.
Kim? Hangi kızdan bahsediyorsun?
Anisha. Anisha ile burada oturuyordu.
Ne?
Evet.
Siz bir an önce iyileşmeye bakın Bay Badani. Oraya kadar buradaki tüm işlerle ben ilgileneceğim. Pırlantacılar odasındaki işleri merak etmeyin. Bir aksama olmayacaktır. İçiniz rahat olsun.
Bunu duymak güzel ama senden bir şikayetim var.
Şikayetim? Ne yaptım ki ben?
Herkes beni görmeye hastaneye geldi. Herkes beni ziyaret etti. Bir sen gelmedin. Bu yüzden sana gücendim.
Buraya nasıl gelebilir ki?
Eminim biliyorsunuz Bay Badani. Siz de farkındasınız. Olanlardan sonra benim o hastaneye gelmem çok zor. Ama taburcu olduğunuzda bunu telafi ederim. O zaman gönlünüzü alırım. Bu arada toplantı sonra sizi mutlaka ararım. Alınan kararlar hakkında size bilgi veririm. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun.
Bay Hari akıllı birine benziyor. Onunla dostluk kursam iyi olur. Bay Hari, her şey yolunda görünüyor. Sonra yine gelirim.
Tamamdır.
Efendim, efendim. Hemen gelmelisiniz. Doktor Abhimanyu ile ilgili bir sorun var.
Öyle mi? Yürü.
Oh, dikkat et. Bir şeyin yok ya, iyi misin? Gel otur. Bileğin nasıl? Burkulmadı değil mi? Ah! Sen o kızsın. Kampta çarpışmıştık.
Bu arada hoş kızmış Akshara. Ne? Neden öyle bakıyorsun? Hatırla, geçen gün cüzdanını bana bırakmıştın. Fotoğrafını orada görmüştüm. Lafını etmişken kim artık cüzdanda fotoğraf saklıyor ki? Demek istediğim, herkes fotoğrafları telefonlarına duvar kağıdı yapıyor. Çok demodesi.
Ben demode olmaktan memnunum. Ve lütfen Akshara'dan bahsetme. Ondan ve ailesinden uzak dursan iyi olur, anladın mı?
Bileğin burkulduysa hemen bir hastaneye gidebiliriz ya da ambulans çağırabiliriz.
Hayır, hayır.
Evim de buraya çok yakın.
Ben iyiyim. Endişeye gerek yok. Teşekkür ederim.
Bundan emin misin? İyi görünmüyorsun çünkü.
Hafif bir ağrı var ama iyiyim. Ah, sakıncası yoksa evine gidebilir miyiz? Biraz uzansam iyi gelir çünkü. Doğrusu ben yalnız yaşıyorum da tek başına idare edebileceğimi sanmıyorum.
Tabii ki gideriz.
Emin misin?
Evet, elbette gel.
Teşekkür ederim.
Yavaş. Dikkat et.
Bahçede yetiştirdiğim bu domatesler harika yenge.
Değil mi ama? Bunlardan turşu da kuracağım.
Yenge, turşu kuracaksan bol acılı olsun lütfen.
Ha. Sen nasıl istersen. Acıyı çok sevdiğini biliyorum.
Vay vay vay.
Ne kadar önemli şeyler konuşuyorsunuz. Çeri domatesler, acı turşu, bol kaya tuzu kullanmayı unutma bence. Çeri domateslerde böyle çok daha iyi sonuç alacağından emin olabilirsin. Hatta MasterChef'te bile yarışabilirsin. Böylece çeri domates turşusu tarifini bütün Hindistan'la paylaşmış olursun. Arada biraz beni de düşün ama. Beni ve Birla Hastanesi'ni. Tek derdimiz senin domates turşun değil çünkü. İşler yolunda gitmiyor. Her hasta Abhimanyu tarafından tedavi edilmek istiyor. Sadece Abhimanyu tarafından ama Doktor Abhimanyu kayıp. Babasının hastanesini yüzüstü bırakıp gitti. Bütün ailemizi yüzüstü bıraktı. Beni küçük düşürmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Bana düşman gibi davranıyor. Buna bir çözüm bulamazsak bu durumda hastaneyi kapatmak zorunda kalabiliriz. Bak, bu konuda bir şeyler yapmalısın. Oğlunla konuşmak zorundasın. Bugün konuş onunla. Hastaneye geri dönmesi gerektiğini söyle. Hemen şimdi.
O burada ne arıyor? Hey!
Çok özür dilerim. Kazayla oldu efendim.
Tamam, sorun değil.
Kayrav abi, babaanne, bu Anişa. Anişa bu benim abim Kayrav. Bu Vanş, bu amcam, bu ninem, bu da babaannem.
Merhaba.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.